Hop tak. Destan yazmaya devam. Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıkta gördüğünüz gibi yeni karar verilen bir çar Viego dünya birincisi kasıyorum. Jungle'da hemen başladım arkadaşlar. Top'ta da oynayacağım, mid'de de oynayacağım Viego'yu.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Bundan önceki 3 maçımı da görüyorsunuz. Daha bu çarda Viego ile 4. maçım. O yüzden düşük elo'dayız. 37 level bir çar ve dünya birincisi kasacağım demiştim size Viego ile ve dünya birincisi kasmaya başladık arkadaşlar. Viego'yu biraz anlatacağım. Gerçekten çok güçlü bir çar ve makine bir çar. Size bunda da birinci kasacağım. Hemen base'imi atıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü totemi attık. Hemen arayıcı gireceğiz. Arkadaşlar girdiğim ürünler yeni meta. İkinciden hakimiyet girmiyorlar. Böyle giriyorlar. Yeni meta çıktı bu. Hemen mid lane'imde doğum öylesine oyun dengelemeye geldi. Bu sıradan bir oyuncu. Yüksek elo oyuncusu değil. Hemen girdiğim ürünleri de gördüğünüze göre yavaştan pettingine ve anlatımına geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, öncelikle pasifimiz bir şampiyonu öldürdüğümüz zaman onu ele geçirip onun skill'lerini ultisi hariç kullanabiliyoruz. Ve 6 level'dan sonra kendi ultimizi o şampiyonuna atabiliyoruz. Bayağı güçlü bir özellik öncelikle. Q'muz arkadaşlar canavara doğru vuruyor. Ve her skill attıktan sonra arkadaşlar canavara böyle gördüğünüz gibi, niye yardım etmiyorlar? Canavardan lifesteal yapıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi her bir normal vuruşumuzda her skill attık. Kanka vurmayacaksan Yuumi ne yapıyorsun aga? Arkadaşlar evet, takım biraz maymun olabilir. Niye yardım etmediler bilmiyorum. Canımız bayağı indi. Sıkıntı yok. Viego ormanda can sıkıntısı çekmeyen bir çar. Hemen şurada canımızı dolduruyor. İkinci arkadaşlar E skillimiz. E skillimizin içinde arkadaşlar hareket hızı ve saldırı hızı kazanıyoruz. %20 hareket hızı, %30 saldırı hızı kazanıyoruz. Oyunun bence en güçlü skill'lerinden biri ve içinde görünmez olabiliyoruz. Tabii ki de adamın dibine girmediğimiz sürece. Çok OP yani, görünmezliği ayrı bir dert, hızlı bir ayrı bir dert, saldırı hızı ayrı bir dert. Çok güçlü bir çar. Şöyle hemen dönmeye devam edeceğim. W'muzda arkadaşlar basılı tutarsak stun süresi artıyor ve mesafesi artıyor. Karşıya stun atabiliyoruz W'da da. Ultimizde arkadaşlar adama eksik canına kadar ne kadar fazlaysa o kadar fazla hasar vuruyor. Ve bir yerden bir yere ışınlanmayı sağlıyor. Zinza oraya gitmiş. Blue alıp direkt gank atmış ama Yuumi ölecek galiba orada. Ne yapıyorsunuz beyler, ölmeyin. Evet arkadaşlar orada fight çıkmış. Ben ormanımı doğru bir şekilde dönmeye devam ediyorum. Zinza ile aslında şurada fight atabilirim ya. Bu buradan geçecek değil mi? Evet, Zinza ormanında arkadaşlar. Ben bir Zinza'yı basmaya gideyim. Çarpım da var. Ha, İrelia da ölmek üzere aslında. İrelia'ya bir bakayım ben ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duvara atınca böyle yansıyor skill. Oo, İrelia güzel denedi, hop. E kanka ne oldu sonra? Kasayında hemen hop.
Son bir vuruş. Hop kestim arkadaşlar. Bakın şimdi Irelia olacağım. Hemen Irelia oldum. Pushlamasına yardım edeyim mi? Edelim herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Irelia olarak oynuyorum şu an oyunu. Bayağı efsane bir özellik yani. Hemen şuraya girdik. Şimdi Xin Zhao'nun dediğini basacağım. Bu elolarda agresif oynayabilirsiniz karşıya. Hem ben dedim var. Hem de böyle Kassadin de geliyor. Midimizi çağırabiliriz. TP'si yok ama gelmiyor mu? Gelmiyorsa biraz sıkıntı olabilir bizim için. Şu buraya çekeceğim. Bak Irelia nasıl sövüyor bize. Hemen kestik diye sövdü arkadaşlar. Bunu alırsak bu arada hemen buradan çıkmam gerekecek. Morde orada. Aa, Xin Zhao burada. Arkadaşlar bende red var ama şöyle Xin Zhao ile 1v1 atmak gerçekten mantıklı çok değil. Adam şeye dalıyor. Xin Zhao biliyorsunuz düşük elo videosu çekmiştim Xin Zhao güçlü diye. Hop şöyle bir tane daha vurursam ölecek Xin Zhao. Hop Xin Zhao'yu öldürdüm. Şimdi Xin Zhao oldum arkadaşlar. Bana geliyor Irelia galiba. Evet arkadaşlar galiba öldüm. Niye E atamıyorum ya ben? Evet arkadaşlar E'ye basıyorum basıyorum basmıyor. Adama nedense E atamadım. Bastım bastım basmadı. Sıkıntı yok arkadaşlar. 2'ye 1 olduk. Güzel bir şekilde 2 kişi öldürüp öldük. Önemli değil. Hemen item olarak bunu aldım. Neden? Hızlı orman dönmemizi sağlayacak. Şuraya da E attık. Devam ediyorum buradan. Top side'ımı temizlemeye. Temizlememiştik daha. Bu arada arkadaşlar jungle videolarına az like geliyor. Bu videoya özel sizden 1000 like üstü istiyorum. Çünkü Viego'da birinci kasacağım. Hesabının nickini de alıp takip edebilirsiniz zaten. Nick'i de burada gözüküyor. Nickini de alıp arkadaşlar birincilik sıralamamızı takip edebilirsiniz. Daha sıralaması belli değil. Çünkü ilk 10 maçınca atınca sıralaması belli oluyor. Daha 4. maçtayız. Zaten önceki maçları da göstermiştik. Şöyle şunu hemen kestik. Şöyle orman dönmeye devam edeceğim. Scuttle alamadık. O kötü oldu. Ama Xin Zhao'yu kesmiştik. Şurada büyük ihtimal. Scuttle duruyordur. Xin Zhao güçlü bir çar öldü. O yüzden onunla çok belalı bir çar. Çok fazla savaşmayacağım. Şöyle vuralım. Burada var mı Scuttle? Var. Aa, Xin Zhao burada. Bana girecek mi? Bana girmez herhalde. Evet gördüğünüz gibi kaçıyor benden. Ben de burayı alacağım. Sett de yürüyor zaten. Yürümene bile gerek yok Sett. Hemen arkadaşlar diğer Scuttle'a gidiyorum. Aa burada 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 ne yapıyor? Şunu yakalayalım hemen. Gördüğünüz gibi artık kaçamaz. Slow varsa Kassadin'e flash attı. Güzel. İleriye de çağırdılar. Buradan atlayabiliriz. Xin Zhao atlarsa da kesemeyecektir ama. 5 level olacağım 1 milyon ölürse. Tamam güzel. 5 level'da olduk. Aa botta ne oluyor? Hop orada birader, orada oynayamazsınız. Ben geliyorum oraya. Nerede oyun oynuyor onlar ya? Arkadaşlar onları da bir cezalandırmak lazım hemen. Şuradan zıpladım şöyle. Tristana'yı yakalamaya gidiyorum ama Tristana buradan devam eder mi? Bence eder gibi diye düşünüyorum. Nerede? Çıkmış arkadaşlar. Hemen bu Scuttle'a gidelim. Burada bir yerde Xin Zhao olacak. Xin Zhao tapa gitmiş. Buradaki Scuttle'ı da alabiliriz hemen. Hemen şöyle. Xin Zhao'nun Gromp'u duruyor. Sabahtan beri Gromp'una gitmedi. Görmedim gittiğini. Şimdi Xin Zhao mid'e gidiyor. Counter gank de atabiliriz. Aha şurada. Bakalım. Şunu kesebilirim gibi ya. W'si yoksa kestim arkadaşlar. 3 level Tristana. Ne yapıyor orada bilmiyorum ama gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gidiyorum. Şöyle tak. Ah be değilsem kesmiştim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuradan hemen tık biraz wave çalacağım. Şunların ikisini kesebilir miyiz? Şöyle bir tane daha alalım. 6 olsam ikisini keserim. Ama 6 level diyelim. Biraz baitleyebilirim. Tık tık tık. Evet arkadaşlar Q yattı. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar şöyle girdim. Gelirse Yuumi benimle oynarsa. Dodge'ladım onu da, bakın dodge'ları gördünüz. Kritik dodge'lar attık.
Hemen bir tane daha vurduk. Bunu kestik. Bir ende aldık şimdi. Bir end hop tak. Hop tak. Bir end olarak vuruyorum. Ölecek büyük ihtimal. Onu da öldürdüm lan. Tristan olduk şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar char çok zevkli. Sürekli bir şeye dönüşebiliyoruz. Girerse bunu da keseriz. Gördüğünüz gibi sürekli bir şeye dönüşüyoruz. Ölüyor hepsi. Ne oldu midde de? Bizim Kassel'in ölmüş mü? Yok, 2-1'miş. 2-3'te Irelia olmuş. Devam edelim. Irelia de orada full can. Bu ne yapacak? Xin Zhao oraya mı gidecek? Ben Xin Zhao'yu şurada beklesem mi? 6 level'da olmak üzereyim aslında. Bir tane minyon öldürsem 6 level olacağım. Xin Zhao ne yapıyor arkadaşlar? Buraya gelecek gibi ya. Evet arkadaşlar, burada olduğumu bilmiyorlar şu an. Xin Zhao buraya gelirse öldürüp çıkmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hop. Hop, Xin Zhao'yu öldürdüm. 6 level'ım şu an. Bu arada Xin Zhao'yu neyse kullanamıyorum galiba. Niyeyse atamıyorum. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde dövdüm. Şöyle arkadaşlar, bir daha R'm gelecek. Çünkü normal halimde R kullanmamıştım ama ölmemem lazım. Yuumi gel, Yuumi gel. Hop, Yuumi'yi de aldım. Hop, gördüğünüz gibi bunu öldürdüm arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Hop tak arkadaşlar, bunu da öldürdüm. Şöyle bir W ile de geri çıkacağım. Gördüğünüz gibi onu da öldürdük. Hemen şöyle hop devam ediyoruz. Char arkadaşlar gösterdiğim gibi çok güçlü özellikleri var. Yani Viego oynuyorsanız herkesi kesip kesip sürekli dive girebilirsiniz. İnanmıştır herhalde. Yuumi'ye ben oyuna taşırım dedim. Geliyorum şimdi buraya. Bekleyeceğim arkadaşlar. Yok, çıkalım, girmeyecek. 7-1 olduk arkadaşlar. Durum 11-2. Bu arada kanala hala abone değilseniz arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz beğendiğinizi düşünüyorum. Mid'de ne oldu? Birbirlerini öldürmüşler. Şuraya girmem lazım. Burada Xin Zhao. Evet, burada olduğunu nereden biliyordum arkadaşlar? Çünkü Blue'su duruyor. Ve Blue'yu almaya gitmesi gerek. Öldü galiba. Evet, Xin Zhao'yu da öldürdük. Hop. O yanlışlıkla dodge'ladı ama öldü. Şimdi E atamıyorum buradan ama nedense. Şimdi şöyle yapacağım. E kullanamıyor arkadaşlar nedense. Şunu da onu da öldürdüm. Tanklayacak galiba onu ama onu alamam ya. Onu alırsam arkadaşlar bayağı damage yiyeceğim. Şöyle vurdu Tristana'ya da. Şöyle karşı ormanda dönelim hemen. İleri geliyor. Dikkat etmemiz lazım. Hemen şöyle arkadaşlar. Şunu kesersem güzel olacak. Tamam, bunu kestim. Gel buraya Tristana. Yuumi de çıkmış arkadaşlar. Ben kaçıyorum buradan. Yani Yuumi de öldüyse bizim işimiz burada yok. Hemen bakalım şurada Tristana base mi atıyor? Tristan arka tarafa gitmiş. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Orada Kassel'ine VC atacaklar mı? Derken burada evet geldim geldim geldim. Yakalayabilecek miyim? Yok, yakalayamam arkadaşlar. Derken güzel flash. Bekleyeceğim burada. Kassel'in baitlerse gireceğim. Burada olduğumu bilmiyor. Görünmüyorum arkadaşlar. Görünmezim. Xin Zhao gördüğünüz gibi girdi hemen. Hop tak tak onu da kestim arkadaşlar. Destan yazmaya devam. Şurada devam ediyorum tekrar arkadaşlar. 4K param var bu arada, onu da söyleyeyim. Görüyorsunuz zaten. Söyleme bile gerek yok. Şöyle şunu da keselim. Ben artık base atayım. 4K parayla Ne yapacaksam base lazım yazalım. Hemen base'de atıyoruz. 10'a 1'iz arkadaşlar. Viego'da da birinci kasmaya devam edeceğim. Çok güçlü bir çar olduğunu söylemiştim zaten size. Çok da güçlü olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Hemen Kraken aldım. Ayakkabı aldım. Şimdi mahvolmuş gidiyoruz. Sonra Sterak gideceğiz. Hemen E'yi bastırıp tekrar bot side'e koşacağım. Çünkü red'imi almadım da onu almak istiyorum. Evet, şimdi 10'a 1'im takımda arkadaşlar. Ben hariç Kassadin'in de 5 kill var. O Doğum zaten 1 kill de Yuumi'de var. Yani takım zaten Allah'a emanet ama çok rahat bir şekilde maçı taşıyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi girdiğimiz her yerde adamları kesebiliyoruz. Artık Kassadin de belli bir seviyeye geliyor. Gidip şimdi İrelia'ya 2 tane vursam ölecek. O kadar güçlüyüm şu an. 5 yük olursa biraz sıkıntı yaratabilir ama ultisi yok diye biliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakaladım İrelia'yı. Öldün kankam. Hiçbir şansın yok. Öl. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde öldürdüm. Şu an ulti atarsam bile ultim bekleme süresine girmeyecek. Çünkü dönüştükten sonra ulti atarsam bir sıkıntı yaşamayacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen ulti attım. Bakın ultim bir daha geldi. Yani adama keserken ulti atarsanız ultiniz gelmez ama adamı kestikten sonra dönüşüp onunla ulti atarsanız ultiniz gelir. Şurada bir Morde bakalım mı? Morde buradan yürüyebilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben Morde'yi iki kule arası kesmeye deneyeceğim ama Ninja tabisi var. Biraz zor olabilir. Bakalım deneyeceğiz. Takım farkı diyor. Ölmüş bu da. Bot lane de öldürüyor bizim bot lane. Şurada Morde'yi beklemek mantıklı mı? Mantıklı olabilir. Gelecek, gelmek üzere şu an. Buraya E atıp çıkmam lazım aslında şu an. Hop E attım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi timinglerim doğru. Kanka beni kesemezsin. Hop gördüğünüz gibi Morde'yi direkt tekledim arkadaşlar. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Sövüyor herkes birbirini şu an karşı takımda. Çünkü ortalık karıştı iyice. Şöyle ultiyle yine gidebilirim dediğim gibi. Ulti kullanabilirim. Hemen şuradan gidiyorum. Burada birileri var mı? Kassadin kasmış. Kassadin de hepsini kesiyor. Şöyle devam ediyorum. Şurayı da kestim. Şimdi bot lane'e koşacağım. Bot lane'de dive var gibi. Pozisyon olarak öyle gözüküyor. Bot lane'e koşuyorum ben. Şöyle W ile hızlı ileri atılalım. EM 8 saniye. EM olsa çok rahat bir şekilde dive atarız. Kassadin de yürüyor. Ya normal şartlarda yürümesine gerek bile yok dediğim gibi. Hop tak 2'de 2 arkadaşlar. Direkt attım. Hemen şöyle şurayı da kesmeye devam edelim. Tristan'a da olacağım şimdi. Tristan oldum. Kuleye vuruyorum gördüğünüz gibi. Drake mi aldı onlar? Evet, Drake almışlar. Şöyle bir girelim. Hop Zinza gel oğlum buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zinza da öldü. Ya ama E atamıyorum Zinza'da. Nedense E'si bug'lı galiba. Bir bug falan olmuşsa oyun bazen kapatıyor böyle şeyleri. Viego'da genelde gördüğünüz gibi bug oluyor. Bildiğiniz üzere. Şuraya girmem lazım. Gel gel gel. Çık çık, hayır hayır, sakın sakın sakın. Belli etme. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada olduğumuzu bilmiyor galiba. Evet. Hop. Evet arkadaşlar, çıkıyormuş gibi yapıyorum. Yuumi tutarsa belki keseriz. Kesemeyiz. Hayır, buradan çıkmam lazım. Arkada Irelia var.
Hemen arkadaşlar Brand olacağım şimdi. Brand'e dönüştüm. Şöyle tak hop tak ama önemli değil. Hemen de bir İrelia olduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi dakika 13'te 17 kilim var. Yani böyle bir çar oynamak herkes ister diye düşünüyorum. Hop arkadaşlar Zinza'da oldum. Bu arada zıplaması kapalı olduğu için Zinza'nın sıkıntı. Şöyle tak buraya doğru gittim. Şimdi buradan da E attım. Devam ediyorum arkadaşlar. Şurada Brand var. Tristan'ı da yakalarsam burada kesebilirim. Beni görmüyor şu an. Hop. Aa, yakalayamadık. Kaçam. Eş ne yapıyorsun kanka? Sen burada ölürsün. Sen çık git buradan. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir Q da atalım. Buradan çıkmam lazım artık. Yoksa burada öleceğiz. Şöyle şu duvara bir E atmak istiyorum. Bana bu lazım. Hemen Blue'yu da alıyorum gördüğünüz üzere. Şöyle Blue'yu da aldım. Aa, burada fight var. Hemen Kassadin'e yardıma koşalım. Öldürmeyin ulan Kassadin'imi. Dedik ve arkadaşlar İrelia'yı kesiyor. İrelia'ya dönüşeceğim şimdi. Standa damage yemiyorsunuz bu arada dönüşürken. Bunu bilmeyenler için söyleyeyim. Hop arkadaşlar şöyle onu da öldürdük. Çıkabiliriz şimdi. 3'te 3 atmayı başardım. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok dediğim gibi. Oynamanız yetiyor aynı şekilde. Hemen ultim de var bir daha. Şurayı da bir keselim. 3.5K para var şimdi, mahvolmuş artistleri kalsam neler olur kim bilir. Ben şuradan bir pusacağım arkadaşlar. Gelenleri gidenleri keseceğim. Şuraya bir yere atacağım. Hayır hayır hayır, gel gel. Ya niye gitti ki? Gitmese iyiydi arkadaşlar ya. Manası daha %60 ama gidiyor. Bekliyorum burada. Göremiyorlar şu an benim burada olduğumu. Zinza da şurada ama geçtiği için sıkıntı. Kaçalım hemen buradan. E skillimiz yokken fazla girmek istemiyorum. Oo, bana arkadaşlar kabaran bir karşı takım var. Bayağı da kalabalık gibiler. Evet, bayağı hem de. Öyle normal boyutlarda gelmiyorlar. Şunu önce kesmem lazım. Hop, birini kesersem arkadaşlar diğerlerini de keserim. Hop. Hop. Arkadaşlar bunu da kesmem lazım. Hop. Ah be, dönüşebilsem ona. Hepsini keseceğim ama öldüm burada. Sıkıntı yok. Şimdi item alalım. Yuumi base atmasa bu arada orada pentam vardı. Ama problem değil. Hemen kısa yoldan <laughs> base attık. İtem alıp koşalım tek. Evet arkadaşlar doğdum. Şimdi hemen redimi almaya koşuyorum. Ya çok orman dönemedim bu oyun ama pettingi genelde tüm ormanı dönüyorsunuz zaten can inmeden. Ama bu oyun her yerde kill olduğu için sürekli ona dönüştük, buna dönüştük ve 10 level'ız zaten. Şimdi az sonra 11'de olacağım. Hemen devam ediyoruz. İkinci E fulleniyor. İlk Q fulleniyor. E'si çok OP çünkü o yüzden ikinci fullliyoruz. Hemen devam ediyorum buradan. Hemen burayı da kesiyoruz. Kassadin de kendini açtı. O da kill almaya başladı. Ya Kassadin'in bu dakikası zaten arkadaşlar çok güçlü bildiğiniz üzere. Her yerden bir kill sesi geliyor. Yani maç biraz kısa sürecek galiba. Çünkü karşı takım sıfır direniş gösteriyor. Yüksek elolarda da yayınlarda oynuyorum. Twitch/Berkay Berksun adresine hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Gelirseniz yüksek elolarda da izleyebilirsiniz. Viego performansımı artı jungle'ımı. Aralarda top'ta oynuyoruz ama çok olmuyor bu aralar. Genelde jungle oynuyoruz. Şöyle yaptım hemen. Şuradan koşacağım. Derken işe girerse giremez. Şöyle gidelim. Hemen gidelim. Ashe niye bizi takip ediyor anlamadım. Ashe sülük mü kardeşim arkadan böyle böyle geliyor. Hemen şöyle yaptık. Eş çık eş. Şimdi buraya gireceğim ben birazdan. Şu E skill'imin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. E attım.
Hemen şöyle yakalasak bir. Oo, güzel kayıtladı. Girmiyor. Girmiyor kimse bize ya. Çok sıkıntı. Hop tak öldü arkadaşlar. Brand'i direkt öldürdük gördüğünüz gibi. Şöyle Brand'le birlikte ne yapıyorsun? Ben burada mı kalacağım kanka? Şuradan bir can yenileyelim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Morde mi geliyor? Morde'yi de keseriz ama şunu da kesmem lazım. Arkadaşlar ileriye de dönüşeceğim şimdi. Hop tak tak. Bir de Morde olalım. Hemen Morde'ye dönüştüm. Sürekli bütün çarlara dönüşüyoruz arkadaşlar. Bu arada bu çar oynarken oyun bilginizi çok olması lazım. Çünkü sürekli bir çara değişeceğiniz için arkadaşlar bütün çarları oynamayı biliyor olmanız lazım. Devam ediyorum. FF ver falan diye sövüyorlar birbirlerine karşı takım. Yani biraz da haklılar arkadaşlar. Tilt olmamak elde değil. Ben şöyle kaçıyormuş gibi yapabilirim. Girebilirim. Göremedikleri için sıkıntı yok burada. Bütün karşı base'i kontrol altına aldım. Şurada şöyle devam ediyorum. Gelirlerse keseceğim. Gelmiyor kimse gördüğünüz üzere. Gelken Brand geldi. Brand ölürse ona dönüşürüm arkadaşlar. Ölmezse ben öleceğim, evet. Kassadin keşke girseydi, öldürseydi de dönüşseydik. Ölmediği için öldüm, sıkıntı yok. Şimdi Sterak aldık. Arkadaşlar üstüne tahsildar gideceğim. Tek atmak istiyorum. Devam. Tahsildarla taşıyalım hemen. Arkadaşlar çarı kastığım için biraz düşük elo oldu bu maç. Ama yapacak bir şey yok yani. Çar başta kasılırken biliyorsunuz yüksek elo başlamıyor Riot'un nedense. Böyle bir sistem var. O yüzden buralardan çıkıp çıkıp kasacağız. Yapacak bir şey yok yani ona. Devam ediyorum hemen adamları gidip kesmeye. 5v1 atacağız, hatta 5v2 atayım. Sonra da videoyu bitirelim yavaştan, oyunu bitirip. Tak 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 hepsini keselim. Çıtırdan böyle işlerinden geçelim istiyorum. Şuraya bir E atsam şuradan koşacağım arkadaşlar. Buraya E atmam mantıklı çünkü bunun etrafında görünmeden gitmek istiyorum. Hemen gördüğünüz gibi gidiyorum. Görmüyorlar şu an. Neredeyim bilmiyorlar. Rastgele E attı. Ya Yuumi yerimi belli etmese güzel olacak ya. Yuumi yerimi çok belli ediyor. O sıkıntı biraz. Şuraya da bir E atacağım. Şu an değil, 5 saniye var hemen. E'm gelince arkadaşlar adamları rahat kesebilirim. Şimdi orada mıyım neredeyim bilmiyorlar. Şöyle devam ediyorum buradan. Ya Yuumi yerimi belli etme be. Evet arkadaşlar Yuumi'ye bu konuda tilt oldum. Yerimi belli etmese daha güzel olacak. Hemen devam ediyoruz. Sterak da bitti. Minyonlardan gold alamıyoruz çünkü hepsinden fazla farmım var takımdakilerin. Hop öldün. Ah be, nasıl ölmedi? Evet arkadaşlar ben öldüm şu an. Yapacak hiçbir şeyim yok. İşte Char'ın en büyük dezavantajı bu. Stun yediği zaman direkt ölüyor. İçeride de adamı kesemedim. Evet, Char stun yedi mi direkt ölüyor. Söylediğim gibi stun yemememiz lazım arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz lazım Char'ı takarken. Bir vurma gel foto çekek diyor. Bunlar ne yapıyor? Yuumi. Görünmezken skill atıp yerimi belli etme diyorum arkadaşlar. Aa, penta geldi galiba. 4'te 4 mü geldi? Yok, 3'te 3. Pentası çalınmış. Orada da Morde kesti. Hemen şuradan devam edeceğim Yuumi'yi de içime alıp.
Gördüğünüz gibi hızlı hızlı koşa koşa gidiyoruz. Arkamdan gökkuşağı çıkıyor. Bu efekt de arkadaşlar sihirdar simgemden gerçekleşiyor. Bakın sihirdar simgenizi siz de böyle takarsanız efekte sahip olabilirsiniz. Zaten veriyor oyun. Şu anlık etkinlik var galiba. Neden bu efekt etkinliği var bilmiyorum ama aralarda bir League of Legends'a geliyor. Karşı red çıkacak şimdi. Red'de sıkıştırmaya çalışacağım. Neden derseniz gelmiyorlar zaten. Kule altından çıkmadıkları için ben karşı red'e doğru gitmek istiyorum. Red'de sıkıştıralım bunları. E skillimiz de fullendi. Şu an arkadaşlar %28 hareket hızı, %45 saldırı hızı veriyor. Bayağı OP. Hemen koşalım buraya. Adamlar inşallah buraya bir yere gelecek de keseceğiz. Bu Yuumi skill atmazsa daha iyi olacak bizim için. Evet, Zinza öldü mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan direkt kestim. Hemen koşuyorum buradan hızlı bir şekilde. Çok hızlıyım görüyorsunuz. Evet, hop Morde'yi keselim. Morde biraz şımardı arkadaşlar daha demin. Onu kesmek istiyorum. Hop öldün kankam. Morde'ye de dönüştük. Ne olacak şimdi Morde halimizde? Gastel'in de onu yakalamaya çalışıyor. Hop şöyle Allah. Skill vuramadan öldü adam. Devam ediyorum. Şöyle Nexus'larını attım. Dağılsın diye. Şuradan hemen ileriyi keseceğim ama gördüğünüz gibi bayağı vuruyoruz. Şurada dönüşsek arkadaşlar ölmeden çıkmam lazım. Hemen gördüğünüz gibi hop hop öldün Zinza. Alan kule vuruyor, hop Zinza'ya da dönüştüm derken maç bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar 30k hasar vurmuşum. Gördüğünüz gibi oyunda en fazla hasar vurmayı başarmışım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.